Muğla'nın Fethiye ilçesinde yaralı halde bulunarak hayvan hastanesinde ameliyata alınan tilki cerrahi müdahale sonrası yaşama tutundu. Fethiye'de araç çarpması sonucu yaralanan tilki Gökova'daki Medikavet Hayvan Hastanesi'ne götürüldü. Veteriner Hekim Can Deveci, Fethiye ilçesinde yaralı tilkiyi gören duyarlı bir vatandaşın ihbarı üzerine Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekiplerince alınarak hastanelerine getirildiğini söyledi. Tilkinin muayenesinde sol ön ayakta felç ve belinde kırık olduğunu tespit edildiğini belirten Deveci şu şekilde konuştu.
Kırık olan bel omuru opere edildi. Şu anda süreçle ilgili tedavisi Muğla Hayvan Hastanemizde devam etmekte. Bununla ilgili tabii ki bizleri uzun bir rehabilitasyon süreci belki de bekliyor. Çünkü ilk geldiğinde arka ayaklarını kullanamayan bir arkadaşımız vardı. Operasyondan sonra da hemen kullanması beklenemez.
Operasyon sonrasında tilkinin ayaklarını kullanmasının hemen beklenemeyeceğini anlatan Deveci, bununla ilgili rehabilitasyon süreciyle lazerli ve medikal tedavinin süreceğini, gerekli olursa yürüteç gibi bazı uygulamaları da kullanacaklarını dile getirdi. Daha önce omurga kırığı olan yabani bir hayvanın sağlıklı şekilde doğaya kavuşturulduğunu duymadığını anlatan Deveci, bu anlamda önemli bir operasyona imza atmış olabileceklerini ifade etti. Tilkinin rehabilite edilerek tekrar doğaya kazandırılmasının kendileri ve doğal yaşam için önemli olduğuna işaret eden Deveci şöyle konuştu.
Bununla ilgili öngörü olaraktan belki 2-3 aylık bir süreç bizleri bekliyor. Çünkü arka ayakları yeniden güçlendirmemiz, sol ön ayağındaki paralizin gene medikal tedavisi tekrardan işlevsel hale gelmesi gerekmekte. Çünkü karşımızda bir yaban hayvanı söz konusu. Bu çocuğun doğada avlanması gerekiyor. Bütün uzuvlarını en mükemmel şekilde kullanması gerekiyor. Herhangi bir eksiklikle doğaya kazandırılması söz konusu olamaz. Dolayısıyla bütün uzuvlarını en mükemmel şekilde kullanabileceği hale getirmek için de bir vakte bir süreye ihtiyacımız var. Burada da yaban hayvanı olmasının vermiş olduğu bazı zorluklar da var tabii ki. Rutin bir evcil hayvan, kedi veya köpeğe olduğu gibi yaklaşamazsınız bu arkadaşa. Örneğin en basitinden hastanedeki tüm personelin bu çocukla ilgilenmesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü sonuçta bir yaban hayvanı ve insanlara alışmaması gerekiyor açıkçası. Çünkü doğaya geri kazandırıldığında eğer burada insanlara alışmış olursa gene toplum içine karışmaya çalışabilir, insanlara yaklaşmaya çalışabilir. Bu da tabii ki kötü amaçla değil ama o insanların korkmasına, belki yeniden bu çocuğun başına kötü bir şey gelmesine mal verecektir.
Tilkinin bakım ve beslenmesinin evcil hayvanlardan çok farklı olduğunu vurgulayan Deveci, bu nedenle zorlu bir sürecin kendilerini beklediğini, tilkinin tüm bakımlarını yapıp yeniden doğal yaşama bırakılması için çaba göstereceklerini dile getirdi.